Bu şiddetin cezasızlığının sonuçlarını maalesef geçtiğimiz günlerde Edirne'de gerçekleşen bir kadın cinayetiyle daha yaşamış olduk. Katil erkek Berşan Aksak'ın boşanma aşamasında olduğu eşi olan Petek Aksak'ı silahla ateş ederek katletmesi sonucu yirmi iki yaşındaki genç bir kadın bugün artık aramızda değil. Başta merhuma ve başta merhuma ve sevenlerine başsağlığı diliyor, gözü yaşlı ailesine sabır diliyoruz. Bugün Petek Aksak'ın katledilmesi ilk değildir. Maalesef bu gidişle son da olmayacaktır. Bu cinayetin sorumlusu fail olan eş kadar sistematik bir şekilde kadına yönelik şiddetin önünü iyi hal indirimleri ve cezasızlaştırma politikalarıyla açarak katillerin sırtını sıvazlayanlardır. altı bin iki yüz seksen dördün uygulanmadığı ve İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden imzalanmadığı bu koşullarda katillerin sayıca artması ve daha da cüretkar olması maalesef kaçınılmaz olandır. Genç bir kadının hayallerini, umutlarını ve geleceğini söndüren bu şiddetten beslenen zihniyet maalesef ki her geçen gün daha da güçlenmektedir. Kadınlar bugün ülkemizde bırakın eşit yurttaşlık mücadelesini artık birer varoluş mücadelesi vermektedirler. Ataerkil sistem tarafından katledilmeyecek kadar şanslı olanlarımız tacize, tecavüze, ayrımcılığa, baskıya, mobbinge, şeriatçı fikirlere ve her türlü mahalle baskısına karşı direnmekte ve bu zorluklar her geçen gün artmaktadır. Yıllardır mücadelemizle kazandığımız haklarımız birer birer tırpalanmakta ve daha mora boyanmış bir ülke ve dünya yerine kapkaranlık bir geleceğe doğru sürüklenmekteyiz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Petek Aksak davasında katile verilebilecek en ağır cezanın uygulanmasını istiyoruz. Bu cinayet gibi yenilerinin olmaması ve kadına karşı şiddetin önüne geçebilmek için altı bin iki yüz seksen dördün uygulanmasını ve İstanbul Sözleşmesi'nin tekrardan yürürlüğe girmesini istiyoruz. Biz artık kız kardeşlerimizin yasını tutmak değil, eşit, özgür bir ülkede ve dünyada birlikte yaşamak istiyoruz. Merhuma ve sevenlerine tekrar başsağlığı diliyor, gerçekleşecek davanın avukat arkadaşlarımızla birlikte takipçisi olacağımızı ve kadına karşı şiddetle sonuna kadar mücadele edeceğimizi bir kez daha beyan ediyoruz. Teşekkürler.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Haklarımızdan vazgeçmiyoruz.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Kadına uzanan eller kırılsın.
Kadına uzanan eller kırılsın! Kadına uzanan eller kırılsın!
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
Hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz.
Hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz.
Haklarımızdan vazgeçmiyoruz.
Haklarımızdan vazgeçmiyoruz.
Hayallerimizden vazgeçmiyoruz.
Hayallerimizden vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.